Merhaba arkadaşlar, ben dikkat eksikliğine yeniden başlıyorum. Neden? Çünkü kendimi son zamanlarda pek iyi hissetmiyordum. Psikoloğumu da değiştirmem gerektiğini düşündüm. Ve çok önemli şeyler öğrendim. Ve birçoğunuza bu video çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Ve ciddi bir maceraya giriyorum. Yani en azından ciddi deneyimler yaşayacağım şu 3 ay içinde. Arkadaşlar ben yine dikkat eksikliği testi oldum. Ve geri gitmişim. Gerilemişim, daha kötüye gitmişim. Çok şey yapmadan, detay vermeden gösterdiğimde birçok şey burada, yani şey olarak bütün dikkatim kısa süreli şeyle geri gitmiş. Ve buraya gelmeden önce buna neden gittim, neden bunu yaptırmam gerekti ve bütün dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu hakkında bildiğimiz birçok şey az önce biraz daha karıştı ve biraz daha kolaylaştı. İnsanlarla göz göze gelmekte sıkıntı çekiyor musunuz? Böyle biriyle göz göze bakıştığınızda bir böyle canınız acıyor mu? Rahatsız oluyor musunuz? Ben hep oluyordum. Bu aralar üstüne gitmeye başladım. Dün çok yakın arkadaşımın benim gözümün içine bak dedi. Bakıyorum. Tamam, bakıyor 15, 20, 30 saniye belki baktım. Buram gitgide böyle içeri oturuyordu. Böyle, böyle içeri giriyordu. Ondan sonra daha önceki videolarda da söylemişimdir. Ben hep domuz suratlıyımdır. Böyle kendimi herhalde korumak için çok iyi niyetliyimdir. İnsanlar gelmesin diye böyle domuz suratı olurum derdim. Sebebini bilmezdim. Onu öğrendim. Ben insanlarla ufak konuşmalar, ne haber, nasılsın, iyi akşamlar falan yapamıyorum. Veya sosyal bir ortama girdiğimde devamlı beni bir şey aşağı doğru çekiyor. Doğru yemek ye, doğru otur, doğru kalk. En iyi bildiğim şeylerde bile. Abartırsak yemek yerken bazen insanların ellerine bakıyorum. Doğru elde yemek yiyor muyum diye. Ve bu şey içinde ben biliyorsunuz disleksiyi araştırdım. Disleksim olduğunu öğrendim. Disleksimde de öğrendiğimden kastım şu an hala kendi şeyim. Ve hemen aklıma gelmişken de hep unutuyorum. Arkadaşlar bu benim deneyimim. Ben doktor değilim. Hastalık hastası değilim. Her şeyi bilen biri değilim. Elimden geldiği kadar ne yaşadığımı anlamaya çalışıyorum. Anlayıp size anlatmaya çalışıyorum ve bunun sebebi dikkat eksikliği ilk videomda söylemişim. Bir şeyin sebebini bilmek ne kadar önemliymiş. Onu biraz daha toparlayayım. Bir şeyin neden olduğunu bilip ne tepki verdiğini, ne yani otizmdir, dikkat eksikliğidir, disleksidir. İpuçları geliyor yavaş yavaş. Ne olduğunu bileyim, anlayayım, rahatlayayım. Çünkü yaşadığım bazı şeyler dikkat eksikliğine uymuyordu. Arkadaşlar dikkat eksikliği, bipolar bozukluğu, disleksi, asparagus otizm, birkaç tane daha şey. Bunların hepsi böyleymiş. Ve asparagus otizm 2015'te tam olarak giriyor. Sözlüğe neye giriyorsa ve bazı şeyleri oturtuyor. Arkadaşlar benim hayatımda bir yarık vardı. İşte ben çok çekiniyorum, ben çok utanıyorum. Olması gerektiğinden daha fazla oturuyorum. Arkadaşlar dikkat eksikliği olan insanlar hata çok yaptığı için, ama ben bir şeylerde başarılıydım, iyiydim. Ona rağmen özgüvenim aşağı gidiyordu. Ve ben bunu ortaokuldan beri aileme söyledim. Hiç kimsenin hiçbir şeyde suçu yok. Çünkü abi çok zor bir şey. Hani böyle şeyleri anlamak. Ve öyleyimdir, değilimdir. Ben kendime asparagus otizm Dikkat eksikliği ve disleksi teşhisi koydum. Zaten disleksiyle dikkat eksikliği tecilliydi. Hani vardı disleksi 7 yaşında, 40 yaşında öğrendik. Dikkat eksikliği 7 yaşında diyelim. Hani ortaokulda ama 33 yaşında ne olduğunu öğrendim. Ve yani hep zorlandım. Anormal bir şekilde. Olmaması gereken şeylerde zorlandım. Hani hiç dışarı çıkmak istemiyorum. Aynı şekilde dışarı çıkmak istiyorum. Arkadaşlar bu bence tam dikkat eksikliği ve otizm. Otizm sizi evde tutmak istiyor. Dikkat eksikliği sizi dışarı çıkartıp kendinizi göstermek istiyor. İkisi bir araya geldiğinde ne bok yediğini biliyorsan aslında güzel bir karışım. Ve eğitimini ona göre alırsın. Şimdi ben İngilizce videolar izledim ve otizmli olan insanlardan yaşadıklarını dinledim. 65 bir kadın adamın tek 65 tane madde veriyor. Bende 50 tanesi vardı. Bunlardan biri göz göze bakışmak. Arkadaşlar ben hayatımda bir veya iki kere, bir tanesi Kaliforniya'dayken iki tane Türk çocukla tanıştım. Onlar muhabbet etmeye başladı. Ben bir tane çok güzel kız gördüm. Ve o kıza baktım. Ondan sonra işte kapıdan çıktılar. Dönüp baktım. İki kızdı. Bahsettiğim 2009. Ben insanların yüzüne bakarım. Herkesin nerede olduğunu bilirim. Ama o kadar. Hani çok uzun süre bakmam. İşte kısa konuşmalar. Şimdi dikkat eksikliği ve otizmin arasındaki ciddi fark. Dikkat eksikliği her şeye meraklı olup sonra bırakıyor. Otizmde yine bir sürü merak oluyor ama bir şeye odaklanıp hayvan gibi gidiyor. Mesela bunda dikkat eksikliğinde uymuyordu. Abi dikkat, benim sıkılmam lazımdı YouTube'dan, patenden, bir şeylerden. Devam ediyorum. Hala savaşıyorum. 8 sene geçti. Bir kanalı bıraktım, 3 tane daha kanal açtım. Dikkat eksikliği, hayatı kameraya çek, Sadık'la 5 çene, Alpan Ecevit. Düşünün, hani mümkün değil. Normal dikkat eksikliğinde olsaydım herhalde bu şeyi de yapabilmem. Dislekside de arkadaşlar disleksi bir tek sayı ve yazı değilmiş. Bir de duymaymış. Benim sağ kulağım %30, %40 duymuyor doğuştan. Ve ben bir şeyler izlerken arkadaşlarımla herkes bazen denileni anlardı, ben anlamazdım. Herhalde kulağım duymadığı için çok şey mırıldandı diye. Ondan sonra işte müzikleri dinlerken bütün komple melodi ve sözü birlikte duyarım. Ben şey yapamam, sözleri dinleyemem. İşte bu aralar dinlemeye başladım. Böyle mesela sözü söylüyor, arkada dım sesi geliyor, hop ben ne söylediğini unutuyorum. Karışıyor, iç içe giriyor. Ve ben hayatımı sanırım dikkat eksikliği, disleksi ve asperger otizm. Doğrusunu hemen söyleyeyim arkadaşlar size. Asperger otizm. Ve dünyanın 0.5'inde var. Hani dikkat eksikliği 1, disleksi %1. Bu da 0.5. Otizm çok farklı bir yani ağır otizm zaten onlar da anlayabiliyor, şey yapıyor. Bu otizmli insanlar çok daha verimli, çok daha sevdikleri şeyleri, iyi şeyleri bulurlarsa, akıllılarsa, siz bu kanalı bulduysanız akıllısınız, bazı şeyleri fark etmişsiniz demektir. Kendi yolunuzu çizebilirsiniz. Tek yapmanız gereken sevdiğiniz şeyin peşinde koşup yardırmak. Ve o sırada işte bunları neden yaşadığınızı anlayabilmek. Bence o sizi hayatta dengede tutacaktır. Bu testi, bu gidişatı sizle birlikte paylaşacağım. Concerta ve Effexor kullanıyordum. İkisi birlikte birazcık yoğun gelmeye başlamış bana. Yormaya başlamış ki zaten hissediyordum. Concerta'ya mecbur devam ama Effexor'u bırakıp başka ilaç denemeye çalışacağız. Başladım bile azaltmaya Effexor'u. Size bu yaşadığım şeyi anlatacağım. Neler oldu, neler bitti. Arkadaşlar bir kere siz busunuz, tamam mı? Hani isminiz otizmli olsun, dikkat eksikliği olsun, mal olsun. Önemli, siz busunuz. Siz böyle doğmuşsunuz. Hani Buna isim koymanın bizim için, diğerlerine bu arada 2 gündür en yakın arkadaşıma da aileme de anlatmaya çalışıyorum. Ben hayatta çok zorlanmışım diye. Düşünün, yine diyorum dikkat eksikliği, disleksi ve asparagus otizm. Ama okul hayatımda ben çok zorlandım arkadaşlar. Çok çalıştım ve çok zorlandım ve bu hiç görülmedi. Çünkü neden? Sonuç notlar. Ben bir YouTube videosu yaptığımda o video 100 izlendiğinde o video kötü, başarısız demek değil. Hani o dünyayı, insanların hayatını belki bir iki kişinin hayatını değiştirmiş video başarısız değil. Ama başarı kime göre, neye göre? Onun için bütün bakışım değişti. Bildiğiniz 2 gündür daha güvenli, daha rahat hareket ediyorum. Belki bir hafta sonra, bir ay sonra bu bitecek. Çok yaşadım ben bu şeyleri. Bu çekingenliğimin sebebini buldum ve o çekingenliği kaybettim işte. İlaç kullandım, hop geçti. Sonra geri geldi falan. Her zaman bir savaş içindeydim ve diyorum ben bunu öğrenmek isteme sebebim benim bazen neden böyle hareketler yaptığım aklıma sığmıyor. Beni rahatsız ediyor. Arkadaşlarımın da rahatsız olduğunu görüyorum ve anlamak istiyorum. Anlayıp ona göre bir hayat çizmek. Çünkü ben normal değilmiş. Ben normal olmamaktan mutluyum. Tek istediğim şey rahat edebilmek, huzurlu olabilmek. Ben bu yüzden bunu yapıyormuşum diye. İnanın bugün nerede hatırlamıyorum ama biraz gerildim. Alpan bak şu an senin asparagus sendromun varmış. Böyle saçma sapan şeyler seni geriyormuş diye kendi kendime konuş. Normalde hep başka şeyler söylerdim. Pek azalmadı. Ama azaldı da %10, hani %10 gitmiştir konuşmaya başladım. Onun için sizden ricam asparagus sendromu, asparagus otizm, disleksi ve dikkat eksikliği. Bunların beraberinde sonra anksiyeteyi çıkartıyor. O yaşadıklarımız daha büyük bizi felçe uğraşmaya başlıyor. İşte ben hayata böyle devam etmeye devam edersem zorlanmaya başlayacağım, sıkıntılaşmaya başlayacağım, kilitlenmeye başlayacağım. Çünkü ben ciddi bir problemim, yani beni aşağıda tutan, benim yarımı aşağı çeken bir bölümü görüyorum, hissediyorum ama anlatamıyorum da anlayamıyorum. Ve lütfen kimseye anlatmayın, anlatmaya çalışmayın çünkü anlamayacaklar. Herkeste biraz var. Yok abi, siz düzgün okuyabiliyorsunuz. Ben Sarıkamış'ı L ile yazıp sonra geri dönüp okuyup göremiyorum hatamı. Ben devamlı yanlış okuyorum, yavaş okuyorum, eksik görüyorum, devamlı hata yapıyorum. Ve hayatımı ben böyle geçirdim. Onun için bana herkeste biraz var demeyin. Bende de biraz var. Ben hastalık hastası olmak istemiyorum. Ben hastalık, yani ben ne yaşadığımı anlayıp ona isim verip ona göre bir hayat çizmek. Umurumda değil insanların. Ya anlasalar iyi olur. Şu, anlamayacaklar. Okey. Ben kendime anlayayım. Neden böyle olduğunu anlayayım. Bundan sonraki hayatımda idare ederim. Tek derdim neden böyle? Neyimi etkiliyor? Ne de sıkıntı çıkar? Ben Alpan Ecevit. Umarım bu video size bir şeyler katmıştır. Lütfen araştırın. Öğrendiklerinizi alta yazın. Bildiklerinizi aşağı yazın. Bu bütün her şeyi hepimizi değiştirebilecek, rahatlatabilecek bir şey arkadaşlar. Diğerki videolarda görüşmek üzere.